Sabah infernosuyla başladık. Hemen başkanız zaten ilk kristal istiyoruz. İlk mob'dan atar mı? Hemen farmada çektik. Çakalarımızı da düzeltelim. Evet, green kristalimizi aldık. Tertemiz. Green daha aldı. Bir tur daha dönmüş oldu. Süre anlamında geç kaldık şu anda. Ya otuz iki dakikanın altında gelmemiz lazımdı. otuz bir dakikaya düşecek. İki kişi eksik olduğumuz için direkt kaybettik. Süre anlamında zaten otuz iki dakikanın üstünde, yani otuz iki dakikanın altında olduğumuz için yapacak bir şeyimiz yoktu. yedi kişi kestik yani moblara. Hemen S C'mizde varken Darkness'a girip son boss'a geldik. Bu boss'tan bugün de drop alacağız mı bakalım. Haydi ver küpemizi. Yok, bugün vermedi. Üzdü bize. Diğer bosslar bir şey atmadı. Bakalım bundan bir şey alabileceğiz mi bu sefer? Şimdi kutumuza gidiyoruz. Bugün de boş. Ya dün ne güzel ikisinde de bir şeyler vardı ya. Bugün üzdü biraz. Skill book'umuzu ver de yolumuza bakalım hadi. Yok, vermedi. Geldik yine son boss'umuza. Yani mana pot attı. Gene skill book'umuz. Yani şöyle bakınca zindanlardan ya da grup zindan hiçbir şey alamadım ben daha yani bugün. Grupta girmedim pardon. Hemen yeni zaferlerimizi beklerken ilk yatışımıza başlıyoruz bugünkü. Burada şöyle bir şey görüyorum sürekli. İlk dörde buz atmıyor kesin. Son ikileri atıyor. Yeni güncelleme gibi bir şey herhalde. Sürekli bir şey değiştiriyorlar. Haber etmiyorlar. Hayırlısı olsun. Düzlüğe geldik. Bak birinden alabileceğiz mi? E, yedi basamıyorum ki. Herhalde büyük bir ihtimal şey yedi. Masif slow yediğim için kimseye swap atamadım. on birinci oldum maalesef. Öğlen iki C F V'sine geldik ama dört okçu dört pres olması gerekirken presimizin teki yok şu an için. Büyük sıkıntı. Ha, şu an geldi diyeceğim de. Ya arkadaş geç gelmesinden dolayı direkt geri düştük ve kendi monomuzu da vereceğiz büyük bir ihtimal bu sebepten dolayı. Yani bir varıyorun otuz saniye geç bağlanmasından dolayı bire yirmi iki oldu şu an oyunumuz. Yani az bir bekleme süresi olsa keşke bağlanır bağlanmaz. İnsanlar geç girebiliyor oyuna yani bu şekilde. Presler S T R olduğu için kür alan da yok. Yani toplu kür alınması gerekiyor. Direkt eziliyoruz yani yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Biri zaten çıktı gitti oyundan direkt. Yani can sıkılan oyundan çıkıp gidiyor çok rahat bir şekilde. Hep S T R press oldu takımlar. Çok saçma yani. Orta kristal verip oyunu vereceğiz şimdi zaten. Yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı çünkü. Gördüğünüz gibi altıya elli şeklinde kaybettik. Ya karşıda da S T R press var da bir tane var. Bizde iki tane vardı. Warrior geç geldi derken direkt ezdiler zaten. Yani toplu kür olmadığı sürece C F V hani elo olarak yükseldikçe oynanmaz hale geliyor. T C'miz varken Kalep zindan girelim dedik. Pres yokmuş. Pressiz deneyeceğiz bir de hard zindanı. İlk kutumuza bakıyoruz. Boş. Bu arada millet Press'in heal atmasına o kadar alışkın ki kimse pot basmak istemiyor. Çatır çutur ölüyorlar ilk boss'tan bile. Bakalım bu koruyucuya ne kadar yatalak olacağız. İkinci boss'ta aşırı rahat kestik bu arada. Bir şey atmadı. Lab'de biraz yatalak oluyoruz ama kesebileceğiz gibi duruyor. Şu an yüzde on dört canı kaldı. Alev'i kestik ve gidip kutumuzu alalım. E, Press'e gerek yokmuş yani. Görev itemli gelen bir okçuya rağmen ama zaten boşmuş. Çok da önemli değilmiş yani. <laughs> Saat üç binek yarışında sizlerle birlikteyiz. dört nala koşmaya devam.
Beni bir tur çektiler. Ben de swap attım. Swap da atabilir miyim? Attım ve birinci oldum. Tertemiz bir zafer oldu bu sefer. Sırada altıdaki yarışı kazanmakta. Bakalım bu yarış neler olacak. dört hızlı koşma bir swap. Mübarek gerçek at yarışına katılacağım herhalde. Bu ne böyle? En önden kaptırdığım gidiyorum. Bakalım yıldırımlar mıldırımlar neler gelecek. Her hızlı koşma attım da alan atıyorlar üstüme üstüme. Peki bariyer artı hızlandırmazsam şöyle. Geriye de şunu atsam. Geri atınca böyle oluyor ya. Beni swap'la alacaklar değil mi? Gerek kalmadı swap'a. Hızlı koşalım lütfen. Ve atamadım ki yürüyemiyorum. dokuzuncu oldum bari. Şimdi üstünde Massive Slow var diye swap atmadı gene orada. Atmadığı için de geç kaldım. Yani Massive Slow'un atılmadığı bir yerde durmanız gerekiyor. Sağa sola mı atacağız artık mecburen? Görevlerimizi aldık. Hemen kendimize uygun bir parti bulup yüz killimizi tamamlayalım. Yarım saatte kırk kill aldık. Şu an için iyi gidiyoruz. Bir saatte yetmiş beş kill alabildik. Yeniden S C'ye bastık. Inferno'ya kadar devam ediyoruz kesmeye. Bir görevinde on dört kill kala C F V'ye çekti. Hemen bir savaşta burada verelim. üç varıyor, üç okçu, iki priest vermiş bu sefer de. Bakalım karşıda neler var. İlk kill'i karşıya verdik. Bunlar bizim kristalimizi aldı. Sıra bizde. Biz de onlarınkini alacağız. Hemen S'den kristale vuruyoruz. yirmi sekiz yirmi beş öne geçtik adamların kristalini alınca. Bayağı çekişmeli geçiyor bu savaş bu sefer. kırk altıya kırk üç oldu. Çok çekişmeli bir maç olarak devam ediyor. Ve elliye kırk beş kestik ve Asas buradaymış. Asas kesince bitti oyun. <laughs> Herkesin eline sağlık. Karakterimizi Inferno için hazır hale getirdik. Full atağa döndük. Inferno'ya kadar bekleyeceğiz artık. Inferno'dan sonra da kalan on dört kill'imizi verip kutumuzu alırız. yüz elli iki K B P'miz varken Inferno'ya girdiğimizde şu an için mage'ler gelmeye başladı takımımıza. iki Priest, iki Mage, iki Warrior, iki okçu olarak başladık bu sefer oyuna. otuz iki dakikada kestik. Biraz gecikmek üzereyiz şu an. Ve ikinci sırada olmama rağmen restore alamadım. Hiç atmadı yani odalarda, yani imkansız gibi bir şey bu. Adamlar kesiyor şu an. Maalesef ki K S atamadık. Kaybettik. Sadece Green Crystal alabildik. Yani normal moblardan da alamadık. Şaka gibi bir oyun bu. Yani bugün sabah da kaybettim, akşam da kaybettim. İlk defa olan bir şey bu. Osman Assassin Ring düşürdük. Hemen partiden biri tema satın aldı. Payı dağıtıyor şu an. Hiç yoktan item payı almış oluyoruz şu an. Inferno'ları üz-, üzdükten sonra yetmiş beş kill bittiği halde bekledim. İyi ki beklemişim yani, öylesine kill yapıyordum. Bu şekilde payımızı aldık yirmi altı M temizinden. yetmiş beş kill'i bitirdik. Güzel kill alınca yirmi beşi de bitirdik. Bunları da teslim edelim. Sonra gidip kutumuzu da kıralım. yetmiş beş kutumuzu da kıralım. Bakalım ne verecek bugün bize. Güzel bir şey ver. Bugün de üzdü. Neden sürekli bu item atıyorsun bana? Arkeolojimiz bu gece artık yirmi level oluyor. yüzde yetmiş altıdayız. Yani on dokuz level yüzde yetmiş altı. Gece bir iki saat daha uğraşıp yirmi level yapacağım. Yarın büyük bir ihtimal D V'de gezmeye başlayacağız artık. yirmi olmuşken de epic kazmamızı almamız lazım artık. Onu da hemen kalitelisinden alalım dedik. Enchanted Epic kazmamızı da alıyoruz bu şekilde. Hayırlı uğurlu olsun. Tabi daha takamıyoruz. Bugünlük artık bunu depomuza atalım şöyle çantamıza. Yarın kullanmaya başlayacağız artık bunu. Günümüz bitmeden alan grup zindanımızda yapalım dedik. İlk iki boss'tan bir şey alamadık. Bari bu atsın bir şeyler. Bakalım bakalım. Bu da boş. Zindanda son boss'tan da bir şey alamadık. Bugünkü aldıklarımızı üstümüze çekelim. Green kristallerimiz, Royal Chest'imiz, Gold Chest'imiz var. Bugün Inferno kazanamadığımız için bayağı bir üzdü bizi. Yani değerli olarak Royal, Gold, dört de Green kristal var. Başka hiçbir şey yok bugün. Ama bir tane ortak takı düşürdüğümüz için yirmi altı M oradan geldi. Bunları da Excel'e kaydedelim bugün için. Bugün maalesef ki sadece iki tane etkinlik kazanabildik. Ama işte Assassin yüzük düşürdüğümüz için oradan aldığımız payla birlikte yine elli iki M'ye ulaşabildik bugün. Yarından itibaren yavaş yavaş zaten D V'de toplamalara başlayacağımız için günlüğümüz daha fazla yükselecek zaten.